on bir Mayıs iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları. O galiba sizin aşkınızın büyüklüğünden biraz korkuyor. Sevgili Boğa burçları. Birisi ile daha duygusal yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Sevgili İkizler burçları. Belki haberiniz yok ama yeni bir aşk girişiminin hedef noktasındasınız. Sevgili Yengeç burçları. İki yıl öncesinde hayal bile edemediğiniz büyük bir başarıyı yakın zamanda kazanacaksınız. Sevgili Aslan burçları. Birlikte yapacağınız bir iş aşkınıza hayat verecek. Sevgili Başak burçları. O kendisine değer vermeyen kişi yerine gerçek değeri veren size bakabilir. Sevgili Terazi burçları. Sizinle tekrar bir arada olacağı zamanı sabırsızlıkla bekleyen birisi var. Sevgili Akrep burçları. Siz onunla birbirinize ancak bu kadar yakışırsınız diyorlar. Sevgili Yay burçları. Son dönemde ortaya çıkan gizli bir hayranınız var. Sevgili Oğlak burçları. Kelimeleri doğru kullanarak iletişiminizi güçlendireceksiniz. Sevgili Kova burçları. Onunla ortak bir gelecek sizin önünüze sunulacak. Sevgili Balık burçları. Sevdiğiniz kişi başka insanlara verdiği büyük değeri artık size verecek. Günün sözü. Övgü kolonya gibidir. Koklanmalı ama yutulmamalıdır. Koç burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişi, aşkınızın büyüklüğünden biraz korkuyor gibi görünüyor. Sizin duygularınızın yoğunluğu ve ilişkinizin derinliği onu etkiliyor ve kendini bu duygusal yoğunluğa açmakta zorlanıyor olabilir. Sabırlı ve anlayışlı bir şekilde onun zamanına ve duygusal ihtiyaçlarına saygı göstermek önemlidir. Boğa burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, gelecekte yeni bir ilişkiye veya duygusal bir başlangıca adım atabileceğinizi ifade ediyor. Yeni bir ilişki veya duygusal bir başlangıç, hayatınıza taze bir enerji ve heyecan getirebilir. Bu fırsatı değerlendirmek için açık ve dürüst iletişim önemlidir. Kendi hislerinizi ve beklentilerinizi anlamak, yeni bir ilişkiye sağlam bir temel oluşturabilir. İlerleyen dönemlerde bu yeni başlangıcın size mutluluk ve tatmin getirmesini dileriz.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Belki haberiniz yok ama yeni bir aşk girişiminin hedef noktasındasınız. Hayatınıza yeni biri girdi veya mevcut ilişkinizde yeni bir aşama başlıyor olabilir. Bu kişiyle aranızda büyük bir çekim ve anlayış var. İlişkiniz ilerlemeye başlıyor ve gelecekte daha da derinleşebilir. İçinizdeki duyguları keşfedin, açık olun ve bu yeni aşk deneyimini keyifle yaşayın. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. İki yıl öncesinde hayal bile edemediğiniz büyük bir başarıyı yakın zamanda kazanacaksınız. Bu dönemde emeklerinizin karşılığını alacak ve hedeflerinize ulaşmanın sevincini yaşayacaksınız. Bu başarı, size kendinize olan güveni artıracak, motivasyonunuzu yükseltecek ve geleceğe umutla bakmanızı sağlayacaktır. Başarınızı kutlamak, bu başarıyı değerlendirmek ve daha da ileriye gitmek için gereken adımları atmaktan çekinmeyin. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişiyle birlikte yapacağınız bir iş, ilişkinize yeni bir soluk getirecek ve aşkınızı daha da canlandıracak. Ortak projelerde birlikte çalışmak, birbirinizi daha iyi anlamanıza, birlikte başarıları kutlamaya ve birbirinize destek olmaya olanak sağlayacaktır. Bu işbirliği hem ilişkinizi güçlendirecek hem de aşkınıza yeni bir boyut katacaktır. Başak Burcu yorumu açıklaması. Karşınızdaki kişi, daha önce kendisine değer vermeyen veya gereken ilgiyi göstermeyen kişilerle ilişkiler yaşamış olabilir. Ancak sizinle olan ilişkisinde gerçek değeri ve önemi fark edebilir. Sizin sevginiz ve ilginizle kendisini değerli hissettiğini görebilirsiniz. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, sizinle tekrar bir arada olacağı zamanı sabırsızlıkla bekleyen birisinden bahsediyor. Sizin ve bu kişi arasındaki özel bir bağın ve ilişkinin değerini yansıtıyor gibi görünüyor. Ayrılıklar bazen insanları bir araya gelmek için daha da istekli hale getirebilir. Bu sabırsızlık, yakın gelecekte tekrar bir araya geldiğinizde özel anlar yaşamanızı ve ilişkinizin daha da güçlenmesini sağlayabilir. İlerleyen zamanlarda bu özel buluşmanın sizin ve ilişkiniz için nasıl bir anlam taşıdığını keşfetmek harika bir deneyim olabilir. Birbirinize olan bağınızın her geçen gün daha da güçlendiğini görmek sizi mutlu edecektir. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Siz ve onun birbirinize ancak bu kadar yakıştığını söylüyorlar. İnsanların çevresindeki ilişkilere dair görüşleri farklı olabilir. Ancak asıl önemli olan, sizin ve onun birbirinize olan duygularınız ve bağınızdır.
İnsanlar arasındaki bağlar kişisel ve özeldir ve başkalarının yorumları bu bağı etkilememelidir. Eğer siz ve o birbirinizi seviyor ve birbirinize değer veriyorsanız, bu en önemli olanıdır. Başkalarının düşünceleri veya yorumları, sizin mutluluğunuz ve ilişkinizin sağlığı açısından ikinci planda gelmelidir. Birbirinize olan bağınızı güçlendirmeye devam edin ve mutlu olun. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, size yönelik gizli bir hayranınız olduğu ifade ediliyor. Bu durum, sizi şaşırtabilir ve merak uyandırabilir, çünkü kim olduğunu bilmediğiniz birisi sizi takip ediyor ve size ilgi duyuyor. Gizli hayranınızın kim olduğunu keşfetmek veya bu ilgiye nasıl tepki vereceğinizi belirlemek için bir arayış içine girebilirsiniz. Bu durumda, iletişimi sürdürerek ve belki de karşılıklı hislerinizi anlamaya çalışarak ilişkinizi geliştirebilir veya bu ilgiye nasıl yaklaşacağınıza karar verebilirsiniz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. İlişkinizde iletişim kurarken doğru kelimeleri kullanmak, ilişkinizi güçlendirmenize yardımcı olacaktır. Duygularınızı ve düşüncelerinizi net bir şekilde ifade ederek, karşı tarafta anlayış ve yakınlık uyandıracaksınız. Doğru iletişim, aranızdaki bağı derinleştirecek ve anlayışınızı artıracaktır. Kova Burcu yorumu açıklaması. Onunla ortak bir gelecek sizin önünüze sunulacak. Sevdiğiniz kişiyle ortak bir geleceği paylaşma fırsatı sizin için yakın bir zamanda ortaya çıkacak. İlişkinizin ilerlemesi ve daha ciddi bir boyuta evrilmesi söz konusu olacak. Birbirinize olan bağlılığınız ve geleceğe dair ortak hayalleriniz ilişkinizi güçlendirecektir. Balık burcu yorumu açıklaması. Sevdiğiniz kişi başka insanlara verdiği büyük değeri artık size verecek. Belki sevdiğiniz kişi, başkalarına verdiği büyük değeri ve ilgiyi artık size de gösterecek. Sizin için önemli bir adım olabilir ve sevginizin karşılığını almanızı sağlayabilir. İlişkinizde daha derin bir bağ oluşturacak ve birlikte büyüme fırsatı sunacak. on bir Mayıs iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, Satürn'ün uydusu Pandora sorumluluk duygunuzun ön planda olması gerektiğini vurgulamakta. İş ve özel yaşamınızda bu sayede engellendiğiniz aksi giden birçok konuda doğru davranışlarınızla sorunlarınızı ortadan kaldırabileceksiniz. Bugün beklediğiniz maddi gelişmeler istediğiniz şekilde gelişebilir. Ödemelerle ilgili sıkıntılarınızın sona ermesi ile rahat bir nefes alacaksınız. Bugün çalışma arkadaşlarınızın fikir ve önerilerine açık olmalısınız.
Gözünüzden kaçan ya da ben bunu nasıl da düşünememişim dediğiniz parlak bir fikir önerisi ile karşılaşabilirsiniz. Sosyal ilişkilerinizin güçlü olduğu bir gündesiniz ve ortaklaşa aldığınız kararları başarı ile uygulayabilirsiniz. Boğa Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün endişe duyduğunuz konular daha da fazla canınızı sıkabilir. İşler istediğiniz gibi gitmeyebilir, bu sebeple pişmanlıklar yaşayabilirsiniz. Duygusal doluluğunuz kendinizi olduğunuzdan farklı yansıtmanıza sebep olabilir. İnsanlar üzerinde yanlış bir izlenim bırakabilir ve sonrasında sizin için düşüncelerini değiştirmekte bir hayli zorlanabilirsiniz. Hakkınızı aradığınızı düşünürken geri dönüşü güç hatalar içinde olmamaya özen gösterin. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, önemsediğiniz kişilerle ilgilenmeniz gerekebilir ve duygularınız derinleşebilir. Sevdikleriniz ile ilgili karamsar duygulardan uzaklaşın ve dikkatinizi dağıtan ayrıntılar ile fazla ilgilenmeyin. İsteklerinizin değiştiği bir dönemdesiniz fakat karşılaştığınız olaylar ve öğrendikleriniz kafanızı karıştırabilir. Karar vermeye zorlayan durumlar ile karşılaşmanız mümkün. Aceleci davranmayın ve şimdilik olayları akışına bırakın. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, heyecan verici gelişmelerle karşılaşacağınız bir gün. Kendinize olan güveninizin artması çevrenizi de etkileyecek. Sevdiğinizde ilişkiniz daha sıcak ve yoğun olacak. Birlikte olmaktan keyif alacak ve geleceğe yönelik projelerinizi anlatacaksınız. Kafanız biraz karışık olabilir ve sevdiğinizin bazı düşüncelerinden etkilenebilirsiniz, fakat duygularınızı kontrol etmeyi başaracaksınız. Uzaklarda yaşayan yakınlarınız ile görüşebilirsiniz. Alacağınız haberler sizi mutlu edecek. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün zorlu bir iş günü sizi bekliyor. Patronlarla girilecek diyaloglara dikkat. Yaptığınız çalışmalarla ön plana çıkacaksınız. Çevrenizi genişletmekte fayda var. Gökyüzünden ruhunuza yansıyan olumlu etkiler girişimci ruhunuzu harekete geçirecek ve bağlantılarınızı güçlendirmenizi sağlayacak. Kalbi boş olanlar, bu dönemde yeni tanışacağınız bir insan ile eski acılarınızı unutturacak bir ilişkiye başlayabilirsiniz.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, yakınlarınız, çocuklar ve arkadaşlarınızın sorunlarına yardımcı olacaksınız ve enerjiniz ile çevrenizi etkileyeceksiniz. Özellikle isteklerinizi gerçekleştirmek için kararlı bir tavır sergileyebilirsiniz. Yapıcı ve pratik tutumunuz ile hem sizi tanıyan yakınlarınızı, hem de güçlü kişileri etkileyeceksiniz. Daha önce size zor gelen işleri şimdi kolay yapacaksınız ve duygularınızın değişmiş olduğunu anlayacaksınız. Veya karşınıza çıkan olaylar zor gibi görünebilir fakat siz sorunlar ile kolay başa çıkacaksınız ve çevrenizdeki kişileri şaşırtacaksınız. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, sevdikleriniz söz konusu olduğunda akan sular durur sizler için. Sevdiğiniz insanlardan birinin yaşayacağı haksızlığa sessiz kalamayacak, adeta onun avukatlığına soyunacaksınız. Tepkiniz öylesine büyük ve güçlü olacak ki buna yeltenenler derslerini oldukça iyi alacaklar. İş hayatınızda ise şanslı bir gün, maddi gelirlerinizde oluşan artışı iyi değerlendirmeli, gerçekçi yatırımlarda bulunarak paranızı değerlendirmelisiniz. Har vurup harman savurmadan hareket etmelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş ya da sevgilinizin duygusal davranışları ona olan kızgınlığınızı söküp atacak yüreğinizden. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün hayatınızın her alanında adil gelişmeler yaşayacak ve şükredeceksiniz. Özellikle finansal konularda hak ettiğinizi alacaksınız. Özel yaşamınızda ise birlikte olduğunuz kişiye ön yargılı yaklaşmamalı, çevrenizde bulunan enerji simsarlarının oyunlarında başarılı olmalarına yol açacak davranışlarda bulunmamalısınız. İlişkisi olmayanlar, bu dönemde hoşlandığınız kişinin size zaman zaman verdiği pasları gole çevirmek sizin elinizde. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay Burçları, arkadaş çevreniz ve değişik sosyal ortamlar size çağrıda bulunurken yalnız kalmak istemeyebilirsiniz. Çevresel ilişkilerinizde iletişim bakımından yoğunluk gözleyebilir ve kısa yolculuklara çıkabilirsiniz. Kararsızlıklar ve duygusal iniş çıkışlar yakın çevrenizi etkileyebilir. Kalbi boş olanlar, bu dönemde yeni tanışacağınız bir insan ile eski acılarınızı unutturacak bir ilişkiye başlayabilirsiniz.
Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, güne keyifli başlayacaksınız ve hayallerinizi gerçekleştirmek için harekete geçeceksiniz. Sevdikleriniz sizi destekliyor. Ve siz de sevdiklerinizin davranışlarını inceliyorsunuz. İyimser ve yapıcı bir tavır içinde bulunabilirsiniz ve aynı zamanda gerçekleşecek hayaller peşine düşebilirsiniz. Üzerinizde baskı duygusu yaratan olaylar sizi zorluyor olabilir fakat böylece hayata ve olaylara bakış açınız değişiyor. İsteklerinizi gerçekleştirmek ve çevrenizin önemsediği biri olmak isteyebilirsiniz ve bunun için çalışabilirsiniz. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugün pozitif etkiler hakim sizler için, bu ahenkli enerjileri işinizle ilgili konularda kullanabilirsiniz. Bugün dikkat etmeniz gereken konu aşka bakış açınızda başkalarının arasındaki fikir ayrılıkları olacaktır. Her bireyin aşka anlayış ve yaşayış tarzı farklıdır, kimse sizin gibi düşünmeyebilir. Siz de başkaları gibi düşünmeyebilirsiniz. Bu tamamen kişiye özel bir durum olduğuna göre, bu tarz tartışmalar size sadece zaman kaybı getirecektir. Balık Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Balık Burçları, fırsatları iyi değerlendirmek için gayret göstermeniz gerekiyor. Aslında istekleriniz güçlü ve iyi duygularınız yüksek. Hem aşk, hem de parasal konulara yönelik gelişmeler olumlu yönde fakat yavaş gelişiyor olabilir. Öte yandan ağır gelişen olaylar sizi rahatsız etmiyor. Fakat ihtiyaçlarınız artabilir veya büyüklerinizin istekleri yüzünden baskı hissedebilirsiniz. Ancak saygın ve güçlü kişiler size yardımcı olacak. O arada ortaklık veya iş ortaklığı yapabilir, yeni girişimlerde bulunabilirsiniz. Fikirleriniz ve hayata bakış açınızı değiştirecek kişiler ile karşılaşabilirsiniz ve olumlu davranabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.